Sen burada kalmaya devam et. Ben en azından sana bir yer bulana kadar.
Olmaz Mete. Otele gideceğim ben.
Ya İncila.
Mete, yapamıyorum ya. Burada tekrar tekrar dünya üzerime geliyor sanki, üstüme yıkılıyor. Olmaz. Yapamam burada.
Ne yapayım? Benim de kalbim ağrıyor. Seni buradan çıkaramadığım için. Gözyaşlarını durduramadığım için. Bir de söz verdik sana. Mutluluktan ağlayacaktın göya bundan sonra.
Tamam, bunları konuşmayalım. Konuştukça derinleşiyor bu çukur. Hadi kalkalım. Zaten hiç buraya gelmemeliydik.
Sana sarılmasaydım ölecektim herhalde.
Sarılma bana Mete. Bana her sarıldığında ben daha çok ölüyorum. Bırak bir kere öleyim.
Yapamıyorum, ne yapayım? Bak İncila. Sakın öyle gitmek için saçma sapan yollar aramaya başlama yine. Tamam mı? Bana biraz zaman ver.
Bir şey düşünecek durumda değilim. Hadi gidelim artık.
Sadece sen ve ben. Rüya gibi. Her an uyanacakmışım gibi bir rüya.
Korkma. Her uyandığında yanında beni bulacaksın. Sen önden git, ben geliyorum.
Allah Allah, bunlar ne işler çeviriyor acaba? Ay Zarife, kahveni bile ne çok özlemişim. Ay canım benim, nane bile koymuş suyuma. Ha? Zarife durup durup sarılasım var sana ya.
Bu tatil bana da çok iyi geldi.
Gelsin gelsin. Tatile gidebilirsin, orada sıkıntı yok. Ama bir daha bu kadar uzun gitme Zarife ya. Bu evin en önemli insanı senmişsin. Gülten'i bile pamuk yaptın, pamuk. O bile özlemiş seni.
Teşekkür ederim.
Aa, Zarife gelmişsin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek, zevkle.
Aa, sen mi çağırdın?
Evet, ben çağırdım. Akşam yemeğe gideceğiz ya, Gülten anneyle ilgilensin diye.
Ne yemeği?
Mete, millete söylemedin mi? Ya uzundur biz eve böyle tıkılıp kaldık ya. Sinirler gerildi tabii. Ziya dedeyi de böyle bir sakinleştirmiş oluruz.
Yalnız sizinkiler gelecekse Ziya sakinlemez, söyleyeyim.
Yok yok, biz bizeyiz.
Ay.
Hı hı.
Hoş geldiniz.
Gel İncila gel. Mete ondan unutmuştur. İncila'yı bize taşımakla meşguldü ya. E Füsun kızmayacak mı?
Ne taşıması?
E bugün valizlerle geldiler ya.
Ne valizi ya?
<laughs> Aa İncila, sen şimdi de Mete'yle mi kaçıyordun? Bu incik de var ya, valizi aldığı an takılıyor birinin peşine.
Ne diyorsun sen be ayarsız? Kendine gel artık.
İncila, yürü.
Ne diyorsun sen ya? He? Sürekli bu kanaldan şaka yapmaya başladın, haddini bil ha.
Mete altı üstü bir şaka yaptım ya. Ne kadar abarttın. Hani hizmetçiye seni kondurabilsem nokta atışı yaptım sanacağım.
Bana bak Fahri Nisa. Ben bu evdeki kadınlara benzemem. Millet senin çeneni çekiyor, ben çekmem. Tersime denk gelirsin, sana nokta atışını gösteririm. Haddini bil. Sinsi sinsi çemkirme bana. Hoş geldin abla.
Kartal gibi. Lafta kondurmuyor.
İncila cevap versene, beni delirtme, cevap ver. Ne dedi o kadın? Ne valizi? Siz nereye gidiyordunuz? Nereden geliyordunuz? Mete'nin işi neydi? Sana yardım mı ediyordu ha? Uçak muçak yanına mı geliyordu?
Hayır, hayır Naz, hayır.
O zaman senin valizinin Mete'nin arabasında ne işi var o zaman?
Evden kovuldum. Halam Kadir'den de Ozan'dan da ayrıldım diye beni kovdu. Mete Bey de çantamı almaya gitti.
Nerede kaldın dün gece?
Otelde kaldım.
Otelde kaldın. Biliyor musun? Dün sen benim yanımda olsaydın ben hamile olduğumu ilk sana söylerdim Mete'den bile önce. Annemin bile haberi yok şu an ama sen yardıma ihtiyacın olduğunda bana gelmiyorsun bile. Mete'ye bile gidiyorsun, bana gelmiyorsun.
Seni üzmek istemedim ben.
Hani ne oldu babaannen he? Deden, enişten ne oldu? Bir sürü akraban çıktı ortaya. Hangisi sahiplendi seni, hangisi ailen oldu? Ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum işte İncila. Senin tek ailen benim. Sana tek sahip çıkan kişi benim. Ama sen anlamıyorsun, nankörsün sen. Hala bana tavır yapıyorsun sen. Mete bile benim için yardım ediyor sana. Sen hala işi bırakacağım diyorsun.
Gideceğim Naz, bırakacağım ben işi yine.
Sen gerçekten beni bu halde bırakacak mısın ya?
Ben de seni bırakıp gitmek istemiyorum. Ama
Aması yok. Gerizekalı, gerizekalı. Daha ne olması gerekiyor senin anlaman için? Benden başka köy yok sana. Bitti. Kapat konuyu. Bitti. Çıldırtma beni, eski düzene dönüyoruz hadi. Hazırlanmama yardım et hadi.